Otogüven, Yıldız Sanayi Sitesi bin beş yüz seksen birinci Cadde No yetmiş dört Ostim Ankara'da çalışmalarına devam ediyor. Firma sahibi Recep Arıkan çalışmalarıyla ilgili bilgiler verdi. Otogüven'deyiz. Firmanın sahibi Recep Bey yanımızda. Efendim merhabalar.
Merhaba Feyza Hanım.
Efendim Otogüven ne zaman kuruldu? Verdiği hizmetler nelerdir?
Otogüven'i yaklaşık otuz beş sene oldu biz kuralı. Büyük sanayide ilk çalışmalarımıza başladık. Yaklaşık yirmi beş senedir de Ostim'de iştigal ediyoruz. Faaliyet alanlarımız eski oto yedek parça, çıkma oto yedek parça, kasko iadesi oto yedek parça. Yani halkımızın her türlü marka, model araçlarının ikinci el ve yan sanayi ve e, bazı yerli mallarının en ucuz bir şekilde temininde katkıda bulunuyoruz.
Efendim verdiğiniz hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz ablacığım.
Sağ olun.